Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün gerçekten güzel bir ürünle karşınızdayım. Ürünümüz bu. Söyleyemedim, kusura bakmayın. Ürünümüz bu. Şarjlı matkap da desem olur. Şarjlı e, vidalama desem de olur. Şarjlı e, bijon sıkma anahtarı desem de olur. Yani şarjlı ne dersek diyelim uyar. E, ben benim bacanakta gördüm. Gerçekten beğendim. Bir videosunu çekmek istedim. Almak isteyenler için linkte bırakacağım. E, hemen hızlı bir şekilde ürünü tanıtalım. Ürün, şöyle söyleyeyim. Ürün bu şekilde geliyor. Zaten kendisi de e, internetten aldı. Ben de onu da görmüştüm zaten. Hazır direkt bu şekilde geliyor. Geldi. Hep beraber açalım. Siz de aldığınızda böyle bir şeyle karşılaşacaksınız. Bu arada aldığımız şey Asur marka. Gerçekten güzel. Onda yani bacanamda e, bunun şarjlı matkabı da var. O da gerçekten beğendiğini söylüyor. Ürünün içinden şöyle bir, şöyle iki tane batarya çıkıyor ki her batarya, hemen üzerine bakıyorum. Değerler yazıyor mu? yirmi bir volt, e, bin beş yüz miliamper saat değerle geliyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Tabii bu bataryaları şarj edecek ki yirmi bir volt az bir volt değil. Bir şarj aleti. Ürünün kendisi. Ayrıca şöyle yerinden de çıkartmayayım. Bayağı bir set geliyor. Şöyle görün. Bayağı bir şey var. Yani e, uzun yerler için şu var. Şarj matkap gibi kullanmak için şu olay var. Veya işte lokma takım var ki yani bijon anahtarını vesaire kullanacağınız bunlar var. Hemen şöyle yapalım. Bunu kenara koyuyorum. Ürünü denemek için. Bataryalardan bir tanesini takıyorum. Dün zaten bunlar şarj olmuştu. Hemen taktığım anda dönme hareketini gö- görebiliyor musunuz? Şöyle. Üzerinde şurada e, güç ayarı var. Şöyle ben şu an biri aldım. Şimdi ikiyi aldım. üçe aldım. Ve dört'e aldım. dört farklı güç, dört farklı tork ayarı var. Dün bununla Renault Trafic aracın e, lastikleri söküldü. dört tane bijon anahtarı, yani bijonu, yani her birini üç dört saniyede söktü. O kadar kuvvetli diyebilirim. Yani alın bunu, arabanızda dursun, lastik falan patladığınızda anında tıkır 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 değiştirebilirsiniz. Evinize koydunuz diyelim. Az önce gösterdim ya. Şu lokmayı ucuna takıyorsunuz. Az önce ben denedim. Taktınız. Diyelim ki evde hazır yanında zaten gelmiş ya. Bir duvar delmek istiyorsunuz veya bir, bir şey delmek istiyorsunuz. Hemen şöyle gördüğünüz gibi matkap olarak kullanıyorsunuz. Çıkarttınız. Vidalama yapmak istiyorsunuz değil mi? Ki zaten yanında var. Yanında olmasa bile artık biliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Tüm e, tornavida uçlarının arka köşesi, yani arkası altıgen uçlu.
Bunu da takıyorsunuz. Devrini biraz yavaşlatırsınız. Şöyle en, en düşüğe aldım. Gördüğünüz gibi oldu size vidalama. Yani tüm hepsi oluyor. Bunu tekrar yerine koyayım ben. Arkadaşlar burada e, bugün günlerden neydi bilmiyorum ama Haziran'ın ortasındayız. Acayip sıcak, bunaltıcı. Dışarıda e, yağmur yağacak gibi oldu. O yüzden terliyorum, kusura bakmayın. E, normal diyelim ki burada bu hangisiymiş? Heh, zaten bakın bu belli. Dün bununla şu söylediğimle Renault Trafic aracın bujileri, şey, özür dilerim, buji, gerçi bujileri oluyor. Bujileri söküldü. Şöyle taktınız veya hızlıya aldınız. Ayrıca burada batarya kapasitesini de gösteriyor. Bataryanın ne kadar ömrünün kaldığını da gösteriyor. Artı şurada bir ışık var. Oradan da görünüyor. Gerçekten bak şöyle göstereyim. Kuvvetli. Ki zaten şu el tutma yeri plastikle kaplanmış. Şu kısımları plastikle kaplanmış düşmeye karşı. Ve keza şu kısmı. Ayrıca bunun üzerine internetten, Amazon'da da gördüm zaten, ucuna mandren takıyorsunuz. Mandren takınca da normal bir şarj matkap gibi de kullanabiliyorsunuz. Hemen bunu da çıkartıp yerine koyayım. Ben e, hatta şunu da deneyeyim. E, araba yıkamada veya halı yıkamada kullandığım ufak fırça var. Bununki daha büyükleri de var. Birkaç tane daha bunun modu var. Gördüğünüz gibi on numara yapar bu. Tertemiz eder ki zaten ben bunu beğendim. O yüzden videosunu çekmek istedim. Sizlere anlatmak istedim bunu. Bunu da çıkartayım tekrardan şöyle bir. Bu arada kızlarım şu an anneannesinde. O yüzden kızlarımın hatıra bu sulukları var. Daha bugün almışlar. En büyük kızım da karne aldı. Ellerinizden öper. Ee, bu zor. Nasıl diyeyim? Mesela arabada çok zor bir bölge, bölge vardır. Onlar için bu var. Bakın gördüğünüz gibi. Yine yanında bu da var. Hatta şöyle sayayım. Bu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Bir de şu ucundakiyle yirmi beş parça ürün geliyor. Ki bataryaları da bayağı ağır yalnız. Şöyle göstereyim. Bunlar bayağı ağır. İçinde on tane pil olduğu söyleniyordu özellikle. Ve benim bacanak da zaten araştırmıştı bunu. Videonun başında söylemiştim ya, Asus marka bayağı bir şey kullanıyor. Gerçekten kaliteli. Almak isteyenler olursa dediğim gibi ben de link koyacağım. Oradan da ürüne sahip olabilirsiniz. Güzel de bir kutusuyla beraber geliyor. Uzun yıllar dayanacak bir ürün gibi. Yani bence bu benim şahsi kanaatim. Kimseyi bağlamaz bu tabii. Ee, Bosch gibi, Makita gibi ürünlerle neredeyse birebir aynı. Belki de onlardan da daha da üstün diyebilirim. Şu an e, bunun fiyatı E, geçen günü, hatta iki gün oldu alalı, iki bin altı yüz lira civarında bir rakamı aldı. Şu an tabii siz videoyu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum tabii. Belki bir sene sonra izliyorsunuz, belki on gün sonra izliyorsunuz. Fiyatı değişmiş olabilir veya daha da düşmüş olabilir. Ee, tabii yorum sizin. İster alırsınız, ister almazsınız. Ee, başka neyi anlatayım? Dediğim gibi yanında e, iki, dört, altı, sekiz tane matkap ucu çıkıyor ki matkap uçları da bayağı e, kendi güzel. Şöyle göstereyim. Özellikle bunlar ahşap için belli. Ahşapta kullanılabilir. Yani gerçekten kaliteli uçlar var. Artı lokma, lokma uçları var. Yani en fazla kullanılan lokmaları koymuşlar. Mesela bu kaçmış? on iki milim. Bir anahtar, anahtar ağzı bir şeyi çok rahat bir şekilde açabilirsiniz. Arkadaşlar videoyu izlerken de bu arada şuradan nerede oluyor? Şu alttaki beğen butonuna basın ya. Hadi tamam abone olmuyorsunuz. Ona bir şey demiyorum da bari bir basın. Abone olursanız da bayağı bir güzel olur. Bu arada bugün dediğim gibi kızlar, yani kızlar evde yok. O yüzden bayağı bir sessiz. Normalde ben hiçbir videoyu bu kadar sessiz çekemem. Her taraftan şöyle çıkardı kızlarım. Bu arada şu şarj e, aletinden bahsedeyim ben size. Hatta şöyle göstereyim. Ne rahat bir şekilde takılıyor. Hala da dolmaya ihtiyacı varmış. Demek ki biraz kullanıldı bu. Doluyor ki rahat bir şekilde böyle doluyor. Neyse. Dolduğunda da yeşil yanıyor. Çok net bir şekilde anlaşılıyor. Bu arada anlatmama, e, anlatmaya gerektiren başka bir şey var mı? Ki çantası da gerçekten zaten şöyle göstereyim. Şöyle çok da kibar bir çantası var ki zaten bütün şarjlı matkaplarında çantası hemen hemen böyle. Siz de biliyorsunuz zaten bu videoyu izliyorsanız, izliyorsanız şarj matkap kullanıyorsunuz veya almak üzeresiniz veya almak istiyorsunuz. O yüzden karşınıza çıkmıştır bu video şu anda. Arkadaşlar bu arada siz şu an nereden izliyorsunuz? Türkiye'nin neresinden? Televizyondan mı, telefondan mı, tabletten mi, bilgisayardan mı? Ürün almak istiyor musunuz? Yorumlarda yazın, beraber bir konuşalım. Bir etkileşim olsun. Şunu da yerine koyayım ama gerçekten e, arabası olan birinin arabasında olmalı. Özellikle bir bayan varsa kesinlikle bayanlar hitap etmeli bence bu ürün. Çünkü yolda kaldılar diyelim, Allah korusun. Bir lastik değiştirmek için kimse, hangi bayan şu an bugün e, o bijon anahtarının üstüne çıkar da şöyle tepinir, o dört tane bijon açacak veya altı tane bijon açacak değil mi? Ama şunu tutacak. Şu hareketi yapabilir değil mi? Ama değil mi? Diğer türlü bayanların o şekilde yapması veya yapmaya çalışması pek de hoş olmaz. O yüzden kesinlikle bence bayanlara hitap ediyor. Erkeklerin de evinde de bulunması gereken, yani her evde, arabada bulunması gereken gerçekten güzel bir ürün. Özellikle söylüyorum, Asur marka.
Hatta bu videoyu şöyle yapayım. Ee, bunu distribütörüne falan da göndereceğim. Bir indirim alabilirsek, bir indirim kodu vesaire alabilirsek açıklamalara yazacağım bunu. Siz de bir yorum yazın, en azından destek olsun ki ürün biraz fiyatını ucuz, ucuzlatmaya yardımcı olsun. Siz bu videoyu beğendiniz mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Herkese iyi akşamlar diliyorum.